Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? Bugün Kadıköy Bit Pazarı'ndayız.
Evet.
Ne yapacağız? Bir bit pazarını gezelim. Bakalım neler var.
Bakalım.
Bakalım. Evet, şimdi çantamızı alalım. Şimdi pazara gelir gelmez şurada 50 TL'ye ürünler gördük.
30 lira.
Ha 30 TL. Şöyle yaklaştırayım, hani en azından fiyatı göstereyim. 30 TL, 50 liraya ürünler var. Hani ikinci el gibi gözüküyor, sıfır gibi de gözüküyor. Ne olduğunu ben ki bulamadım ama yani sonuçta 30 TL'ye ürün. Şöyle bir seri gezelim. Bakalım neler var. Marka ürünler var mı? Burası 50 TL. Marka ürünler. Bu kısım biz ilk defa geldiğimiz için söylüyorum. Sebze pazarıyla birleşmiş vaziyette. Değil mi? Burada ikinci el. Evet, senin dediğin gibi. Şuradan şöyle bakalım.
Evet, 20 lira, 20 lira, 20 lira.
Oy, bir yandan giymeye çalışıyorum.
Şeyler 20 lira.
Selamünaleyküm.
Merhaba, aleykümselam.
Burayı da gösterelim hemen.
20 liraymış.
Avrupa yakasından geliyoruz dedik. Burayı da bir çekelim bir.
İyi yapmışsın, hoş geldin.
Seç 20 lira dediniz değil mi?
Yani bunlar 20 lira değil ama yanındaki kıyafetler 20 lira, doğrudur.
<laughs> Ha, tekstiller 20 TL.
Evet. Bunların hepsi çelik, hepsi harika, gerçek kalite.
Hepsi çelik. Hemen renk değiştirmiyor. Renk atmıyor galiba.
Bunlar kesinlikle renk vermez. Garantimiz altında.
Kral model.
Gerçek altın gibi kullanırsınız yani, o kadar kaliteli.
Evet. Çok güzel. Bunların fiyatları nedir?
Hocam 100 lira civarında genelde.
100 lira civarında. Bunlar seç beğen 20 TL galiba.
Evet, 20 lira.
Bunlar ikinci el mi?
Hayır. Bunlar ihracattan elimde kaldı 1000 parça, indirim diye veriyorum.
İhraç fazlası elinde kaldığı için uyguna veriyormuş.
Evet.
Hayallerini erteleme YouTube.
Evet, aynen öyle. Yani hepsi kalite, hepsi marka, süper.
Evet, gerçekten kumaşı güzelmiş. Aa, bu çapa ne kadar?
Hangileri?
Çapa.
Ha, o 20 lira.
Alayım mı?
Yok ya.
He?
Yok şey, metaline baksana, ince değil mi?
He, arkası dolu zannettim. Arkası dolu olsaymış daha güzelmiş ya.
Koruyucu, yani anahtarlık olarak
Kolye ucu olarak kullanılıyor zaten. Arkası görünmüyor.
Evet.
ben önlü arkalı aynı şekilde istiyorum ki anahtarlık yapabil falan.
Tamam.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Elbise galiba.
Ay, zorlanıyorsun.
Marka.
Zorlanma hadi.
<laughs> Evet, çok güzelmiş. Çok güzel. Başka nelerimiz var? Ben şöyle bakayım, hani marka olursa hani en azından kumaş süper. <laughs> Bu renkler, bu model, bu desen seni çekiyor. Gülşah Hanım.
Çapalar.
Harikasın. Çapalar, halatlar. Yalnız kumaş süper. Arkadaşlar 20 TL. Bu kimone mi?
Pijama üstü.
Ha. Ha, kimone tam oluyor değil mi aşağı kadar?
Pijama.
Pijama. Gülşah Hanım burada pek ben ellemem falan <laughs> diyordu ama dayanamadı. Bakıyoruz elle, elle. <laughs> Ama ben sizler için her türlü elliyorum ama Gülşah Hanım da elliyor. Böyle bir marka. Pazarcı arkadaşlarımız da alışmışlar sağ olsunlar. Onlar da hemen yardımcı oluyorlar. 20 TL'ye hiçbir şey yok ya. Yani marka ne ürünlerin var abi? Marka?
Baksana LCY2.
Marka var mı? Kurcala bak diyorsun. Çok güzel. Evet.
Deri montlar, deri montun mesela harika.
Aa, deri montlar var. Çok güzel. Ceketler ne kadar? 750 lira ceket. Deri mont ne kadar? Deri montla ceket 750 TL.
Koton.
Aa, kotonun şöyle gösterelim.
Şort.
Şortu var. Karıştırmak serbest. <laughs>
Bu kullanılmış mı herhalde?
Yok, şey olmuş, ıslanmış mı ıslanmış.
Biraz fazla pislenmiş.
Nazar değmesin. Hmm. Hmm. Şey, ters ışık oldu. Evet.
Tamam.
Ay.
Nasıl atıyoruz? <laughs> Dün
Huyum kurusun.
huyum kurumasın da dün ham ürünleri, ham videoları izliyoruz arkadaşlar. Gülşah Hanım şöyle bakıyor bakıyor. Ondan sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Atıveriyor. <laughs> Marka böyle bir marka. Hemen bakalım klasik hareketini yapacak mı? <laughs> Normal yaptı. <laughs>
Gömlek var falan.
Yalnız kumaşları çok güzel.
Hmm.
Hani bak ben her ne kadar anlamasam da
Defakto.
Seç 20 lira, seç 20 lira.
Defacto marka. Şöyle markayı gösterelim. Evet, çok güzel. Bunların hepsi 20 TL arkadaşlar. 20 lira.
Bulan vermiyor, bulan vurmuyor, çalan vermiyor.
Vallahi çalan vermez. Doğru.
Hocam kaliteye baksana yani mağazasında 300-400 liralık mal.
Kumaşları çok harika gerçekten. Bak böyle.
Seç seç al, seç seç al.
Evet.
Harika şeyler burada, seç seç al.
Markası belli değil ama.
Hepsi çelik, hepsi doğal taş, hepsi harika. Seç seç al.
Bu neymiş? Şöyle bir marka.
Zara.
Zara. Arkadaşlar 20 TL. Yani markaya bakmaksızın beyefendi. Bir de ters çevirelim. Çok güzel. Çok güzel.
O 150 lira. 150.
Vitrin.
Çelik çok güzel. Altın gibi kullanırsın, kararmaz.
Marka var mı?
Vitrin dedim.
Oo, vitrin bilinen marka mı?
Bozulmaz, renk değiştirmez. Sana
Vitrin markaymış. Güzel.
Pazar günü mü?
Dakikaları burada tamamlayacağız galiba. Bu ne marka?
Yani salı günü yukarıya gel, salı günü.
Çok yaşa, güzel yaşa hatta.
Ah, etkilerini gördüm.
Ha. Oh.
Teşekkür ederim.
Üst kata gel.
Sen de gör.
210 numaraya.
Bu çocuk mayosu.
Ay.
Aa, Tribord bak.
Tamam. Yukarı katta, üst katta 210 numara.
Pembe bir şeyler burada.
Evet.
Koton.
Koton.
Seç 20 lira, seç 20 lira, seç 20 lira.
Evet.
Harika şeyler burada, seç 20 lira.
Malzeme süper. Vallahi.
Buna baktık mıydı?
İpek Yol.
Aa, İpek Yolu.
Seç seç al, seç seç al, seç seç al.
Yani 20 TL'ye anca rüyanızda görürsünüz bunu. Ve kumaş var ya, kumaş yıkılıyor öyle söyleyeyim. Kumaş müthiş. İyi ki seni gördük ya vallahi. Markalar en azından.
Ne demek hocam?
Vallahi harika. En azından insanlar görsünler görsünler gelsinler.
Ben inşaat mühendisiyim.
Oo maşallah.
İnşaatın başında olacakken buradayız işte görüyorsun.
Az.
Seç 20 lira, seç 20 lira, seç 20 lira.
Kazanç gelsin de.
Yok. 600 lira gider var, daha 100 lira satış var.
Gelir gelir.
Şu mesela önemli marka kesip atıyorlar.
Seç 20 lira, seç 20 lira, seç 20 lira.
Evet.
Elbise sanırım.
Ama çok güzel. Harika.
Seç 20 lira, seç 20 lira, seç 20 lira.
Şunun kumaşı da
Harika şeyler
Ona
puanteliymiş.
burada. Seç 20 lira,
bakmıştık, gösterdim.
Baktık.
seç 20 lira.
Böyle. Şu neymiş?
Çiçekli. Çiçekli sevenler için, parlak sevenler için.
Marka yok.
Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi buradaki ürünlerin hepsi seç 20 TL.
Seç 20 lira, seç 20 lira, seç 20 lira.
Ürünler, malzemeler harika. Çıkın çıkın gelin.
Modelin güzelliğine bak. Modelin güzelliğine bak.
Çok güzel. Ve marka. Değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, yayınımızda burada son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın.
Abone olmayı unutmayın. Like like.
Like like. <laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
20 lira, seç 20 lira, seç 20 lira.
<laughs>